Herkese selamlar, merhabalar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Az önce çekmiştim, 25 dakika boyunca konuşmuştum ama mikrofonda bir sıkıntı çıkmış ve bunu videoyu düzenleyecekken fark ettim. O yüzden hani ikinci kez aynı şeyleri anlatırken biraz böyle sesimde bir bıkkınlık fark edebilirsiniz. Lütfen kusura bakmayın. Her neyse modumuzu düşürmeyelim çünkü bugün bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz 2 hafta önce ve 1 hafta önce birer sepet paylaşmıştık. 7'şer tane altcoin vermiştim sizlere ve bunların neredeyse tamamından çok güzel kar ettik. Gerçekten çok güzel kar ettiren coinler var. Hatta şöyle hızlı bir şekilde bakalım. 2 hafta önce paylaştığımız videoda şöyle bir baştan bakalım. Öncelikle bir Trust Wallet'ı paylaşmıştık 0.69'dan ve anlık fiyatı 1.45. Zaten TWT'yi 0.3 dolarlardan beri paylaşıyorum. Yani gerçekten müthiş bir kar oranı yakaladık. Değerlendiren herkese canı gönülden tebrik ederim. Her ne kadar ben paylaşmış olsam da, ben sizlere söylemiş olsam da cesaret edip paranızı, yatırımınızı ayırdıysanız ve kar ettiyseniz bu başarı sizindir arkadaşlar. Değerlendiren herkesi tekrardan tebrik ederim. Ve şunu da söylemek istiyorum. Eğer az ya da çok bir faydam dokunuyorsa bunun karşılığı olarak sizden isteyeceğim tek şey bir güzel yorum, bir beğeni, bir de eğer hak ettiğimi düşünüyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp bildirimleri açmanız arkadaşlar. Burada gözüken rakamlar benim motivasyonumu çok güzel arttırıyor ve yeni videolara olan şevkimi katlayarak yükseltiyor. O yüzden sizlerden tek ricam bu olacaktır. Trust Wallet Token'dan sonra bakalım SFP'yi paylaşmıştık. Şu an 1,5 dolar seviyelerinde. Sonrasında bakalım neler paylaşmıştık. Gate Token yine aynı seviyelerde kar edemedik şimdilik ama uzun vade için tuttuğum coinlerden birisi. Kava'yı 6.59'dan paylaşmıştık. Anlık olarak 8 dolar civarında ama daha fazla da yükselmişti. Şu anda bir düşüş yaşadı. Kava'dan sonra Verge Coin'i paylaşmıştık. Maalesef ki haber sonrası bir düşüş yaşadı ama zaten haber öncesi satmıştık arkadaşlar Verge'ü. Sonrasında Solana'yı paylaşmıştık. Evet, benim göz bebeğim Solana 48.68'den paylaştıktan sonra 150 dolara kadar çıktı neredeyse ve anlık olarak fiyatı 137.76. Solana'da TWT gibi gerçekten inanılmaz bir kar oranı bıraktı. Yani 2 haftada yapılabilecek en güzel kar oranlarından birisi yani bu videoda gözüktü arkadaşlar. Bazı fenomenler, işte uzman, profesyonel analistler vesaire, yani kendilerine bu unvanları takanlar Solana'yı 100 dolardan paylaşıp şu anda %30 civarı bir kar ettikleri için böyle ateşler, roketler atıyorlar. Ama biz zaten bunları çok uygun maliyetlerden alıp şu anda ana paramızı çoktan çekmiş durumdayız. Sizlere de tavsiyem, eğer hala satış yapmadıysanız mutlaka en azından ana paranızı çıkartın. Karı istediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Orası önemli değil. Solana'dan da çok güzel kar ettik. Bunu da değerlendirenleri tekrardan tebrik ederim. Bir sonraki bir hafta önceki videomuzda da arkadaşlar şöyle bir yine baştan başlayalım. Hangi coinleri paylaşmıştık? Polkadot'ı 27 dolardan vermiştik. Şu anda 33.50 dolar ki 34 doları gördü en son.
Sonrasında bakalım neler paylaşmıştık. Şöyle hızlı hızlı bir ilerlemek istiyorum. Nuls'u paylaşmıştık. 0.59'du 0.67'ye çıkmış. Yani bu sepetimizdeki coinlerin tamamı ufak ufak yükseldi. Gate token yine aynı şekilde vermiştim ama yükselmemiş. Dediğim gibi bu sepetteki coinlerin hani neredeyse tamamı ufak ufak ama güzel yükseldi. Örneğin şöyle Riff vardı burada. Aynen Riff'i de buradan paylaştık. O da güzel yükseldi ama hani böyle Solana ve TVT kadar değil. Böyle ufak ufak ama hepsi birleşince güzel kar oranı bıraktılar. Serum'u 7.36'dan paylaşmışız. Serum da biliyorsunuz FTX'in coinlerinden birisi. Uzun vade tutmak için en güzel seçeneklerden bir tanesi. FTT coin de aynı şekilde 49'dan paylaştık. Yine 65 doların üzerine kadar çıktı. Sonrasında Dusk'ı paylaştık. Dusk da şu anda hala güzel seviyelerde. Yani hepsinden ufak ufak da olsa güzel kar ettik ve genel olarak bu coinlerin tamamında ben kar satışlarımı yaptım. Bazılarında TVT ve Solana gibi coinlerde ana paramı çoktan çektim. Geri kalanında böyle ufak ufak kar satışları yapıyorum ama hiçbir zaman elimden tamamen çıkartmayacağım. Desteklere sarkma durumları olursa Bitcoin düştüğünde, piyasa çöktüğünde falan desteklerden tekrardan eklemeler yapacağım arkadaşlar. Benim önceki altcoin sepetlerindeki coinlerle alakalı yatırımlarımı bu şekilde yönetiyorum. Sizlere de tavsiyelerim bu şekilde. Şimdi dilerseniz gelin videomuza Bitcoin grafiğiyle başlayalım. Şimdi biliyorsunuz altcoin sepetinden önce mutlaka Bitcoin'i inceliyorum. Hani biz altcoin alacağız, Bitcoin'le ne alakası var diyenler olacaktır elbet. Hani bilmeyenler böyle düşünebilir ama ya unutmayın ki bu piyasa Bitcoin ve diğerleri olarak ayrılıyor. Bu arada ezan da başladı. Hani umarım sesimi çok bastırmıyordur. Her neyse dediğim gibi Bitcoin bu şekilde. Yani genel olarak Bitcoin'i takip edip sonrasında altcoin'leri incelememiz gerekiyor. Aksi durumda altcoin'lerde yaptığımız hiçbir teknik ve temel analiz bir işe yaramaz arkadaşlar. Bitcoin'e bağlı olarak piyasada sürükleniriz. Bitcoin şu anda 50.000 dolar civarındaki destekten defalarca red yiyor. Burası zaten hani çok sağlam bir direnç. Burayı kırdıktan sonra da yükselişimiz çok sağlam olacak. Onu da bu direncin sağlamlığından anlıyoruz. Bitcoin'de şu anda olası senaryolar tabii ki yani her zaman olduğu gibi iki senaryo var. Ya yükselecek ya düşecek. Ama hangi bölgelere kadar olacak bu hareketler? Teknik analiz bize bu konuda bir fikir sağlıyor. Şimdi eğer 50.000 bu bölgedeki 50.000 dolar seviyesindeki direnci kırarsak zaten önceki seviyelerimizi şuradan biliyorsunuz. Öncelikle bir nereye kadar çıkabiliriz? Şöyle bir 54.000 55.000 dolara kadar çıkabiliriz. Sonrasında 60.000 dolara yaklaşır. Sonrasında da ATH'ımızı yoklarız. Ama şimdilik beklememiz gereken seviye ya bu direnci kırmasını ve burada günlük kapanışlar yapmasını beklemek zorundayız. Ya da daha güvenilir yatırımlar için tekrardan şuradaki 47.000 dolar civarındaki desteğe, ara desteğe, Veya daha sağlam bir destek olan 46.000 dolar seviyesindeki desteğe düşüşünü bekleyebiliriz. Bitcoin'i genel olarak bu şekilde inceliyorum. Her zaman altcoin'lerde kârdaki pozisyonlarınızdan mutlaka kar satışları yaparak nakitinizi arttırın ki Bitcoin'de olası bir düşüş senaryosunda altcoin'lerde eklemeler yapmaya nakitiniz olsun arkadaşlar. Genel olarak anlatabileceklerim bunlar. Şimdi derseniz gelin bugünkü sepetimizdeki coin'ler hangileri, onları detaylı bir şekilde inceleyelim. Bu sepetimizin ilk konuğu ARPA Chain arkadaşlar, kısaltması ARPA şeklinde yazarak bulabilirsiniz borsalarda. Hangi borsalarda bulunuyor hemen şöyle göstereyim. Binance'de, Huobi'de, Gate.io'da büyük borsaların çoğunda bulunuyor. Ve eğer bu borsalarda hesabınız hala yoksa açıklama ve sabitlenmiş yoruma kendi komisyon indirimli referans linklerimi bırakıyorum. O linklerden kayıt olarak ömür boyu geçerli komisyon indirimi kazanmış olursunuz. Ve benim linkimle kayıt olduğunuz için tabii ki ben de borsa tarafından ödüllendiriliyorum. Yani borsa kendi kazanacağı bakiyeden, paradan bana da pay vermiş oluyor. Bu şekilde hem siz kazanıyorsunuz hem ben kazanıyorum. Emeğimin karşılığı olarak da isterseniz bu şekilde kayıt olabilirsiniz. Şimdi ARPA'ya baktığımız zaman sıralamada 399. sırada ve toplam arzı 1,5 milyar, bunun 1,13 milyarı dolaşımda. Peki ben ARPA'yı neden bu sepette paylaşıyorum? Öncelikle Eylül ayı içerisinde iki tane çok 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 güzel haberi var. Bir mainnet haberi var, bir de yakım haberi var. Bu ikisi de kripto paralarda çok ciddi fiyatlanmaya etki eden haberler. Eylül ayı içerisinde gerçekleşecek, tarihi tam olarak belli olmadığı için ARPA'yı Eylül ayı boyunca takip etmenizi tavsiye ederim. Grafiğine de isterseniz hemen şuradan bir bakalım. Şöyle bir bulalım. ARPA'nın da grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir çanak kulp formasyonumuz var. Bu çanak kulp formasyonunu kırdıktan sonra, buradaki direnci kırdıktan sonra 0.97 dolar direncinden bir red yemiş. Eğer burada ARPA'ya girmek istiyorsanız lütfen öncelikle eğer düşerse 0.83 dolar, yani önceki direncin destek olarak çalışmasını bekleyiniz. Yok eğer hani buraya düşmesi de kesin değil. Eğer illa girmek istiyorum diyorsanız da size tavsiyem buradaki ara seviyeden girmektense en azından şu üstteki direnci kırdıktan sonra girmeniz sizin için daha güvenli bir alım yapmanızı sağlar. Yok eğer ben hani buradan kesin gireceğim diyorsanız da şöyle %7'lik, %8'lik, en fazla %10'luk bir stop loss emriyle girmeniz sizin için daha sağlıklı, daha güvenilir olacaktır. Genel olarak ARPA'yı bu yüzden paylaşmak istedim. Hem haberleri var hem de grafiğini beğendim. Bu şekilde ilk coin'imiz ARPA'ydı arkadaşlar. Sepetimizdeki ikinci coin olan Horizen'e geçelim. Kısaltması ZEN şeklinde arkadaşlar. Sıralamada 89.
coin olan Horizen şu anda anlık olarak 105.95 dolar seviyelerinde. Toplam maksimum, daha doğrusu maksimum arzı 21 milyon. Bunun 11.487 milyonu dolaşımda. Piyasa kısmına bakalım. Şu anda Binance'de, Huobi'de, Gate.io borsalarında rahatlıkla bulup satın alabilirsiniz. Kısaltması ZEN. Horizen gerçekten proje açısından çok sağlam, çok güvendiğim ve uzun vade yatırım yapılabilecek coinlerden bir tanesi. Horizen'in de ARPA gibi Eylül ayında güzel haberleri var. Grafiğine de hemen şöyle bir bakalım hızlı bir şekilde. Neredeydi? Şöyle aynen burada hemen bir bakalım. Şöyle gördüğünüz üzere bir yükselen trendimiz var. Bu da ARPA gibi bir dirence takılmış durumda. 107 nokta yani 108 dolar civarındaki dirence takılmış durumda. Bu da ARPA için söylediklerimin aynısı geçerli arkadaşlar. Biliyorsunuz güzel coin yoktur, kötü coin yoktur. Güzel fiyat, kötü fiyat vardır. Örneğin Zen'i buradan alan adam şu anda çok güzel kârdayken daha önce buradan alan yatırımcı çok kötü zarar etmiş durumda. O yüzden eğer kar etmek istiyorsanız aldığınız coin'in projesine bakacaksınız. Güzel mi değil mi bunu bir inceleyeceksiniz. Sonrasında da fiyatı istediğiniz seviyede mi buna dikkat edeceksiniz. Şimdi Horizen'e baktık. Projesi güzel mi? Güzel. Temel analiz olarak güzel haberleri var mı? Var. O zaman şimdi fiyatına bakacağız. Fiyatına baktığımız zaman şurada çok güzel bir daha önce direnç olan şu anda destek olarak çalışacak 92 dolar seviyesi var. 92.40 dolara kadar düşmesini beklemek çok daha güvenilir bir yatırım yapmak için çok önemli arkadaşlar. Yok eğer hani buraya düşmeme ihtimaline karşı ben hani beklemek istemiyorum derseniz de benim size tavsiyem burayı kırmasını beklemeniz. Eğer olur da burayı şöyle bir kırarsa, kırdıktan sonra örneğin şuralarda şöyle hemen %3, %4, en fazla %5 stoplu bir alım yapılabilir. Bu şekilde Horizen'in destek dirençleri bu şekilde arkadaşlar. Hedeflerimiz öncelikle burayı kırması, sonrasında 125 dolar seviyeleri, sonrasında da bir 170 dolara kadar çıkış beklenebilir. Üçüncü coin'imize geçelim. Üçüncü coin'imiz THORChain arkadaşlar. Kısaltması Rune şeklinde borsalarda bulabilirsiniz. Bu THORChain'i anlatmaya başlamadan önce eğer hala YouTube kanalımıza abone değilseniz ve eğer hak ettiğimi düşünüyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yani sonuçta bu videoların hepsi bir emek, bir çaba istiyor. Bu emeğin karşılığında da sizden istediğim tek şey güzel bir yorum. Bir de beğeni. Tabii tek şey olmuyor bu şekilde ama güzel bir yorum, bir beğeni, bir de abone olmanız beni çok ama çok mutlu eder. Twitter'da biliyorsunuz coinler paylaşıyorum ara sıra. Örneğin bir saat önce Qtum'u paylaştım. Hatta Qtum'u da bu videonun 6. coin'i olarak bu videoya da eklemiş olayım. Qtum'da şöyle bir çanak kulp formasyonu var. Bu direnci kırdıktan sonra böyle ani bir pumpla hacimli bir şekilde kırdıktan sonra tekrardan 15 dolara kadar bir geri çekilme yaşarsa formasyon hedefli bir şekilde girilebilir arkadaşlar. Formasyon hedefimiz 25 dolar seviyelere. Twitter'da da bu şekilde anlık olarak gördüğüm güzel fırsatları paylaşmaya çalışıyorum. Bunları Telegram, sohbet ve Duyuru kanalımızda da paylaşıyorum. Katılmayı unutmayınız arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar ParaMeta YouTube kanalı benim kanalımda olduğu gibi kripto paralarla alakalı eğitim içerikleri paylaşıyor. Güzel bir ekip, güzel videolar var. ParaMeta YouTube kanalına da abone olmanızı tavsiye ederim. Şimdi evet, gelelim 3. coin'imiz olan THORChain'e. THORChain arkadaşlar, yani Rune Token sıralamada 62. sırada, maksimum arzı 500 milyon ve bunun yaklaşık yarısı dolaşımda. Anlık fiyatı 10.46 dolar. Piyasa kısmına baktığımızda da Binance'de, FTX'te, Gate.io'da bulabiliyorsunuz. Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Birçok izleyenimiz, birçok takipçimiz şunu çok söylüyor. Hani biz yerli borsa kullanıyoruz, yerli borsalardan da coin verir misin? Yani inanın bunu çok istiyorum ama şöyle bir şey var. Ben bu sepetleri hazırlarken en az 30-40 tane coin belirliyorum. Bunları sürekli böyle bir süzgeçten geçiriyorum. Bu süzgeçten geçerken en son bir bakıyorum yerli borsalardaki hiçbir coin kalmıyor. Bundan dolayı da hani sırf yerli borsalarda olan bir coin de ekleyeyim diye rastgele bir coin eklememek için maalesef bunu belirleyemiyorum. Yani ben de çok isterdim bir yerli borsa böyle kaliteli olsun, güzel bir sürü coin listelesin. Hani ben de o borsada olan coinleri paylaşayım. Ama maalesef benim paylaştığım coinler yerli borsalarda yoksa benim size tavsiyem direkt olarak Binance'e kayıt olun. Çünkü eğer gerçekten bu piyasada para kazanmak istiyorsanız global borsalar bir tercih değil, bir zaruret arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem Binance'e, FTX'e, Gate.io'ya bu tarz global borsalara kayıt olmanız. Videonun başında da söylediğim gibi eğer hala hesabınız yoksa açıklama kısmındaki komisyon indirimli referans linklerini kullanarak kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Evet, THORChain'in yani Rune Token'ın da bu ay Eylül ayı içerisinde çok güzel haberleri var. Onun da hemen grafiğine de şöyle bir bakalım. Hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Gördüğünüz üzere bir yükselen trendimiz var. Yükselen trendimizin hemen üzerinde şu anda fiyat hareketini şuradan görebilirsiniz. Desteklerimiz şöyle 9.3 dolar seviyeleri. Burada bir 8 dolar seviyesinde bir desteğimiz daha var. Dirençlerimiz arkadaşlar 12.47 dolar. Hedeflerimiz de şuradan görebileceğiniz üzere 17.06 ve 21.22 dolar. Rune şu an, yani THORChain bence şu anda yatırım yapılabilecek seviyelerde. Tabii ki kesinlikle tavsiye değil ama benim takip ettiğim bölgeler bu şekilde. Ben bu yükselen trend üstünde kaldığı sürece yatırım yapılabilecek şeklinde değerlendiriyorum. Eğer olur da burayı aşağı yönlü kırarsa da bu desteklerden girmeyi düşünürüm ve eğer düşüşü devam edersen oldu da piyasa çok daha ciddi düşüyor dersek de 6.40'da böyle en dip düşebileceği desteklerden bir tanesi arkadaşlar. Genel olarak Rune Token'da bu şekilde. Gelelim dördüncü coin'imiz olan SafePal Token arkadaşlar. SFP uzun vade coinlerimizden birisi.
Biliyorsunuz ben çok fazla paylaşıyorum. İnanın herhangi bir sponsorluk, bir reklam vesaire değil. TVT'yi nasıl ki 0.3'lerden paylaştıysak ve şu anda 1.5 dolar seviyelerindeyse ki daha da yükseleceğine inanıyorum. SFP'de yani SafePal cüzdanının platform token'ında bence en az bir 5 dolar hedefim var arkadaşlar. Anlık olarak 1.58 dolar, maksimum arzı 500 milyon. Borsalarına baktığımız zaman Binance'in desteklediği bir coin, zaten şuradan da görebilirsiniz. Binance Smart Chain ağında çalışan bir token. Binance'de Gate.io'da bulabilirsiniz. Dediğim gibi SFP benim uzun vade yatırım yaptığım coinlerden bir tanesi. Onun da grafiğine hemen şöyle bir bakalım. Zaten altcoin'lerin grafikleri neredeyse hepsininki birbirine çok benziyor. Ama SFP'ye böyle bir geniş perspektiften baktığınız zaman ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Zamanında 4 dolara kadar çıkmış bir coin. Hani en kötü ihtimalle bile benim net bir şekilde gelir diyebileceğim hedefim 2.87 3 dolar seviyeleri ki şu anki fiyatından oralara kadar gelse bile neredeyse bir %100'lük bir kar etmiş olacağız arkadaşlar. Benim uzun vade kesinlikle yatırım yaptığım ve en güvendiğim projelerden bir tanesi SFP arkadaşlar. Olur da düşerse diye önemseyeceğim bölgeler, yani destek bölgeleri 1.36, 1.15 ve eğer çok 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 daha düşüş yaşarsak da 0.87 dolarlara kadar SFP'nin desteklerini sayabiliriz. Evet, son coin'imiz arkadaşlar FTT coin. FTX borsasını biliyorsunuz. Gerçekten çok güçlü, Binance ile ortaklığı olan Alameda Research gibi bir yatırım şirketinin sahipliğini yaptığı dev bir borsa ve son zamanlarda Solana olsun, Raydium olsun, Serum olsun, FTT coin olsun, token olsun, gerçekten hepsinin böyle beraber piyasaya hükmettiği bir dönemdeyiz. O yüzden FTT'nin de güzel seviyelere çıkacağını düşünüyorum. Maksimum arzı 352 milyon, bunun 94 milyonu dolaşımda. Piyasa kısmına da baktığımız zaman Binance'te tabii ki FTX borsasında bulabilirsiniz. Onun da hemen grafiğine şöyle bir bakalım. Grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar şurada bir minör düşüş trendimiz var. Öncelikle bakın şu an bu düşüş trendine şöyle bir temas ediyor durumda. Eğer olur da bu düşüş trendini kırarsa ve üzerinde en azından böyle bir saatlik 4 saatlik kapanışlar yaparsa bence FTT'nin önü çok ama çok açık. En yakın beklentim şöyle bir şuradan en azından bir 100 dolara kadar çıkması ki o da şöyle pardon ki o da şöyle bir %60'lık bir kar sağlıyor arkadaşlar. O yüzden ben eğer FTT şuradaki 63 dolar direncinin üzerinde ve şu minör düşüş trendini de kırarsa benim beklentim 100 dolara şöyle bir iki hafta içerisinde orta vadede çok rahat çıkabileceğine inanıyorum arkadaşlar. Genel olarak bu videoda anlatabileceklerim bunlar. 5 tane coin paylaşmaya çalıştım. Biraz hızlı konuşmuş olabilirim. Çünkü inanın bana çok yoruldum arkadaşlar. İlk video en az bir 20-25 dakika sürdü. Onları böyle hızlı hızlı anlatıp sonra o videonun çöp olduğunu görünce biraz gerildim açıkçası. Neyse, sıkıntı değil, canımız sağ olsun.
Yani güzel bir video hazırladığımı düşünüyorum. Altcoin'leri gerçekten çok detaylı bir şekilde inceledim, analiz ettim. Güzel kar edeceğimize inanıyorum. Eğer bu coin'lere yatırım yaparsanız veya kar ederseniz lütfen gelişmeleri yorum kısmından veya Telegram grubumuzdan vesaire bana sürekli iletin. Hani olumlu olumsuz bütün gelişmeleri görmek beni ya mutlu ediyor ya da eğer kötü bir şey varsa da hani ona karşı bir reaksiyon alıyorum. O yüzden gelişmeleri bana iletmeyi unutmayınız. Bu videomuzun da sonuna gelmiş olalım ama tekrardan hatırlatayım. Eğer kanaldaki içerikler hoşunuza gidiyorsa abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir de güzel yorumunuza talibim arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.